Övmeye değer bir villa arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi, fiyatını söyleyeceğim. Ballandıra ballandıra anlatsam da yeridir arkadaşlar. beş oda salon ayrı mutfak. yedi gözden oluşuyor. Eşyalıdır. Kalorifer petekleri de takılı, klimalar da takılı, mobilyası da var. Güzel mi güzel bir ev. Ayrı mutfaklı. Fiyatı on milyon beş yüz bin T L. on milyon beş yüz bin T L. Denize ne kadardır? Denize bir buçuk iki kilometre yakınlıktadır. Doğa içinde bir ev Didimhisar Mahallesi'nde. Bir şey daha söyleyecektim. Arsası da iki yüz yirmi metrekare. Bahçe duvarları taş duvarlarla yapılmış. Zemin katta salon var, ayrı mutfak var. Zemin üstü birinci katta bu balkonun olduğu yer, yani birinci katta orada üç oda var. En yukarıda iki oda, bir de terası var. Güneş enerjisi var. T V vericisi takılı, klimalar takılı, petekler takılı. Peki bu ev neyin nesi? Kim oturdu evde? Al, ballandıra ballandıra tanıtıyorsun. Bu evi yapan arkadaşım, beraber geçmişimiz olan bir abim damadına verdi. Damat da Fransa'da, gelip gitmedi. Toplasan belki bir ay kalmamış içinde. Damada da selamlar. O vesileyle genç dinamik kardeşimizin bir hevesi var. Başka bir işler yapıyorsa o yüzden şu halde bu evi bu şartlarda veriyor. İlginizi çekerse gelin yerinde bakın. Ben de elimden gelene kadar size aktarmaya çalışıyorum. Sevgili arkadaşlar, arsa iki yüz yirmi metre ama dörtlü evler var, bilmem kaçlı evler var. Bu beş oda, bu görsel, bu eşya, bu donanımda, bu lokasyonda bulamayız. Yani keşke bulsak. Ve bana doğru gel Can. İki araçlık, belki de üç araçlık bahçe içinde otopark yeri var. Bakın iki ya da üç araç buraya girebilir. Ee, taş duvarlar, taş duvarlar yordu beni. Taş duvarlar, <laughs> bahçe duvarları yapılmış. Üstünde perfojeler var. Bu taraf salon. Binanın eteklerine de böyle birinci sınıf granitler yapılmış. Boya derdi vesaire yok. Orada bir bahçe var. Burada da yer terası var arkadaşlar. Sonra diğer tarafa doğru gideceğiz. Peki havuz yapar mıyız? Havuz isterseniz yapılır. Çünkü arsa sizin, e, ev sizin. Ama ikiz evler olur, üç yüz olur, bir site içinde olur. O sıkıntı olur. Havuz yönetmenliği de bilesiniz diye. Havuz yapar mısın, yapabilir miyiz diyenlere evet yaparsınız dememe de bakmayın. Yönetmenlik devlet, ilgili belediye süs havuzu diyor yapın. E bizimkiler de süs havuzu yapıyor. Gerçek havuz olarak kullanıyorlar. Ha, bu alanlar havuz için idealdir. Eğer bir havuz yapayım der iseniz bir havuz buraya yapılır. Günümüz şartlarında bir havuz yaparsanız da ne kadara? Bence kanaatime göre yedi yüz bin lira paranız gider. Bu, bu alana bir havuz yaparsınız. Ama beş oda oluşu iyi. Bulvara yakın oluşu iyi. Bulvar biraz ileride. Market var, her şey. Issız bir yer değil. Bakın yeri çok güzel. Hemen karşıyı da göstereceğiz. Bu alan da bu doğu taraflıdır. Bu alanda mutfağın önünde bir yer terası. Şimdi sana zahmet bu alanları bir göster. Bakın ileride villalar var. İleride işte geçen bir İngiliz almıştı orada.
üç yüz evlerden biri. üç odası vardı. Ufak bir evdi. Adam aldı yani on milyon beş yüze mi on yedi yüz elliye tanıtmıştık. Bir adam almış orada. Çevrede böyle. Bunun arka tarafı da var. Yani arka tarafı art kesimi de var. Keşke böyle bakir kalsa da keşke kimse daha ev yapmasa, bu yeşillik kalsa, o da ayrı bir şey. Şimdi evimizin girişi arkadaşlar bir, iki, üç basamakla su basma seviyesine çıktık. Bu da pazar çantası olur ya da engelli olabiliriz. Bir meyilli bir yol da var. Şimdi ya Allah bismillah dedik. Evimize merhaba dedik. Dilersen sevgili Can tam gir içeri. Direkt salona, mutfağa girilmiyor. Bakın eşyalar da var. Burada da bir işte bir vestiyeri andırıyor. Gergi tavanı gösterdik. Burada bir ayak yolu var. Sonra burayı bir gösterelim salonumuzu. Salonumuz bu. Ben de örtüye basmamaya çalışıyorum. Öyle bir sıcak ki gerçekten sıcak. Hani çeşme çeşme dedik ya, su kesildi. İşte gaybı da Allah bilir arkadaş. Şimdi altın olsa ne olur? O yüzden ben bir videoda demiştim, altın mı kıymetli su mu? Demek ki su kıymetli. Ben de değerli bir hocanın sözlerinden kopya çekip size söylüyorum. O yüzden Allah yardım etsin. Bir yağmur mağmur yağsa da sabah baktım, ben sabah kalkınca haberleri okuyorum bu mobil cihazdan diyor. İşte ilçemize kötü haber, sular kes. Gece mi kesiyorlar, ne yapıyorlar? Arkadaşlar burası da salonumuz. Geniş kullanışlı bir salon. İçindeki eşyalar budur. Benim adım Hıdır, işim budur. Yeni sıfır eşyalardır. Petek, bakın bir tane petek burada var. Bu perdenin altında gösterdin Can. Klima yukarıda, demir döküm. Demir dökümdür. D yazıyor valla. Uzakta gözlerim görmüyor. Bir tane şey de burada var. Ah işte gözlerin ışıkları da gidiyor. Hani bir şarkı vardı. Ee, İbrahim Tatlıses söylüyordu ya. on yedisinde elma gibi koklanır bilmem ne. İşte bizde de gözler gitti. Burada bir ayak yolu var. Evet, ayak yolu var. Şimdi mutfağımıza yol aldık. Dedik kalorifer petekleri takılı, klimalar takılı, panjurları hepsi var. Lokasyon yeni, yapı denetimli, deprem yönetmeliğine uygun. Yani bu arkadaş bir yıl önce herhalde aldı. Kendisi Fransa'da. Benim de arkadaşımın damadı, benim de damadım sayılır. Ondan sonra satıyor genç çocuklar. Bu kadar yaptıysa ömrüne Allah bereket versin. Bir, bir bazı damatlar hayırsız oluyor. Her şeyi vuruyor, veriyorsun, veriyorsun, bitiriyor. Ulan ne kurtuluyor, ne atıyor, ne satıyor. O yüzden böyle çalışkan damatlar Allah var etsin. Mutfağımız böyle başlıyor. Bura yıkama yeri. Burası <clears throat> ankastre seti böyle. Bunlar Bosch markadır. Yok, o Bosch. O diğer bir tane daha vardı. Bulaşık makinesi Bosch marka. Bu Bosch marka. Bu da itimatmış, bu mikrodalga. İşte burada da bir petek var. Burada da işte adam gelmiş, mangal yapmış, bir şey yapmış. Ve zemin katı bitirdik değil mi? Şimdi zemin üstü birinci kata çıkalım. Çıkalım da çıkalım, çıkalım da çıkalım. Evet, çıktık, çıktık, çıktık.
Çıktık da çıktık. Burada üç oda var bu katta. Bu katta üç oda var arkadaşlar. Kapılar lakedir. Mutfaklar lakedir. Fiyatı on milyon beş yüzdür. Ben bu aileyi çok iyi bildiğim için dokuz liram var mı? Vallahi olmuyor. Ben size söyleyeyim. Şimdi koridoru gösterdik. Gel. Odanın büyüklüğünde oh dünya varmış. Ne güzel esti. Birinci odamız bu arkadaşlar. Bakın çift kişilik yatağımız. iki metre boyunda peteğimiz. Önünde de bir balkon var. İçinde banyosu var. Birinci odamızı gösterdik. Birinci odayı gösterdik. Banyoyu da göster. Yerdeki döşemeler odalarda, yerdeki döşemeler odalarda parkelerdir. Duşakabinde gösterebilirsen mi acaba? Evet. Birinci oda. Yerdeki döşemeler odaların içinde parkelerdir. Koridorlar, salon, mutfak granit idi. Ve bu odayı da gösterelim. Bu odayı da. Bu da etti bizim ikinci odamız. Oda metrekareleri güzel. Önde de bir balkon var. <clears throat> Bu balkon gösterdiğimiz oda ile şu anda gösteriyor olduğumuz odaya ortaktır. Önündeki balkonda gösterelim. Sonra nereyi göstereceğiz? Üçüncü odayı, dördüncü odayı, beşinci odayı göstereceğiz. Evet, şimdi yüzümüzü çeviriyoruz. Yani ben çeviriyorum. Can da arkadan geliyor. Bu da geniş üçüncü oda. Bakın üç odanın üçü de geniş. Lokasyon mükemmel. Denize de yakın. Marketlere, okullara, çocuğunuz varsa okula gider. Markete gidiyorsanız rahat. Denize iki kilometre bu sıcakta yürüyemezsiniz. Artıları eksilerinden çok. Artıları eşyalı, petekler bile takılı, güneş enerjisi takılı. Ya her şey takılı. İşte en pahalı ürünler takılı, klimalar takılı, petekler, daha ne bir şeyler takılı işte. Bu da üçüncü odanın balkonu ve değerli arkadaşlar çamaşır makinesi var bakın. Yani bu ev kaç para geliyor o zaman? Hem beş odalı hem bu kadar donanımlı. Duşakabin, çamaşır makinesi orada, Hilton dolap. Ah, burada da havlu asma yeri. Tamam, bitirdik burayı. Yukarı çıkalım. Yukarı, yukarıda da teras var. Bakın pergülesi var. Triplex'tir. Bu arsa iki yüz yirmi metrekareye. Buranın imarı otuz altmış ya, o yüzden böyle büyük, büyük bir ev çıkmış. yirmi kırk değil. Bir de uzunlamasına, bu ev aslında arsası her ne kadar bitişik nizam bir arsa bile olmuş olsa tek müstakil birçok evin arsasından verdiği keyiften daha değerlidir. Bakın ben size söyleyeyim, bu kadar net. Ve arkadaşlar burası da dördüncü oda. Çünkü neye bak bak. Şimdi bak gel ben bir şey göstereyim. Gel bu ışığı göstereceğim. Bu, bu kareyi. Şimdi <clears throat> ortada böyle tam bir kare arsa olur ya.
E bu taraf ev, bu taraf ev, bu taraf ev. Bu taraf yol olsa ne olur? Şimdi bu arsa öyle değil. Bu arsa uzun bir arsa. Cephesi uzun. Bakın böyle. Dolayısıyla bu cephe açık. Bu cephe açık. Mükemmel bir şey yani. O, o, o vesileyle bu daha rahat. Dördüncü odayı gösterdik. Şimdi burada bir banyo daha var. Ne kadar çok banyo var. Ha, dur klozeti kapatayım. Bunu unutmuşum. Evet, bu da üçüncü banyo. Üçüncü banyomuz da bu. Muhterem arkadaşlar. Muhterem. Ey muhterem. Üçüncü banyomuz da bu. Valla biz böyle dik çekim yapamayacağız. Çünkü sıcak, biz sadece yatay çekip gideceğiz. Bu da beşinci oda. Yo, ne kadar büyükmüş bu ev. Bakın panjurlar var, petekler var. Ballandıra ballandıra, sallandıra sallandıra. Güzel oldu. Evet. Burası da böyle sevgili Can, böyle semah yapacak mısın? Evet. Yerinde görün, ölçün, biçin, araştırmak iyidir. İlim Mısır'da da olsun, olursa gidin alın demiş. Şimdi biz hepimiz kendimizi evet bilim adamlarının eline veriyoruz ya, onu değineceğim. Bir burayı bir bitireyim. Daldan dala atlatmayın. Bakmadan, araştırmadan olmaz. Burası arkadaşlar nedir? Burası da teras. Bakın üstü de kapalı. Burada depo var. Bu odadan çıkıyorsun. Koridordan çıkıyorsun. Güneş enerjisi panelleri var. Televizyon vericisi var. Var da var. Vallahi bu evde artık yani artık ne diyeyim yani. O yüzden ben diyorum bakın alın. Uzaktan günah almak iyi değil. Benim bir akrabam vardı. Allah rahmet eylesin der. Oğlum gözünüzle görmediğiniz etmedi dedikodu günah almayın. Şimdi benim bir arkadaşım var. <clears throat> Bir hastası varmış. Burada özel bir hastaneye gidiyor. Hemen diyor ameliyat yapalım. Allah Allah. Ya çocuğun bir şey yokmuş. Özel hastane ya. <laughs> yani yani ben ev tanıtıyorum ya. Biri diyor bu ev böyle değil ama başkası da başka bir şey yapıyor. Vallahi ben yapmamaya çalışıyorum. Adam neyse bir yakını geliyor diyor ki ya diyor burada yapmayın ya tanı o, o yanlış bir tanı olamaz. Mıngır için hemen ameliyat salonu hazırlayın. Çocuğu başka İzmir'e götürmüşler. Damar bilmem ne başka basit bir şeymiş. Şimdi para söz konusu. Ben de yaşadım yıllar önce. Benim de bir hastam vardı, hemen bir yere gönderdiler. Çabuk ameliyat, bu kanser ölecek. Allah Allah. Arkadaş nasıl oluyor bu, nereden çıktı? Abi ben tam gidiyordum. Dedim ki yok yok ben bir İzmir'e başka bir başka bir hastaneye gittim. Randevu almışım. Hatta bakiye önden ödeme yapmışım. Gittik oraya, açıyorlar, bakıyorlar tetkiklere, bir şey yok. Geçmiş olsun. Allah Allah. Ben de söylemiyorum. En sonunda dedim ki ya kardeşim böyle böyle o bizi ilgilendirmez. Geçmiş olsun. Şimdi bakkalcıda, manavcıda, koyun kırpmacıda, berberde, Uçak pilotunda, efendim kitapta, yazarda herkesin iyisi var, iyi olmayanı var. Anlatabildim. O yüzden yerinde bakmanızda yarar var. Bunu söylüyorum. Ben de ölüp gideceğim yani. Değil mi? Yani hepimiz söz gümüş ise sükût altındır ama söylemek de yarar. Kim dinlerse dinliyor, dinlemese dinlemez. O yüzden benim tanıttığım evlere bakın. Ama bu sektörde sıkıntılar var mı? Var. Bakkalcı bazen etiketin iki katına satmıyor mu? Geçen gittim bir yerde bir şey alacaktım. otuz kırk yıldır Didim'de esnaf olan adam kredi kartıyla vermem dedi. Ha işte. Ya üstüne adına yemin içilecek bir adam. Ah, kredi kartıyla bu kuşkuşu vermiyor. Yani sigara satmıyordu. Sigara sağlığa zararlıdır, isimlendirmek istemem. Dedim ya arkadaş bu ne? Başka bir bakkal bulana kadar da yüz metre yürüdüm. O yüzden durum bu. Herkes aynı değil. Yerinde bakın evlere. Hasta olursanız bir yere gidince haddim değil, onlara dil uzatmak haddim değil ama bazı özel para kazanır bazıları. Yani benim rahmetli amcam diyordu ki oğlum Mekke'de de hırsızlar var, orada da ahlaksızlar var diyordu. E şimdi orada var diye e, orası orasıdır diye olmayacak mı? O yüzden iyi adamlar tabii ki var. Ama o yüzden yerlere bakın, görün. Ama genel olarak bu ev pof poflamaya değer. İhtiyacı olan alır. Kaldırımda gezen bir şey beğenmeyen ona bu ev üç milyona desen o kumarcı tipler zaten uzaktan ancak yazar, almaz. Çünkü birikimi yok. Bak çocuk gitmiş kaç yıldır Fransa'ya. Memleketini terk etmiş gitmiş, biriktiriyor. Eli öpülecek bir çocuk. Bakıyorum kırk yıldır orada ay, memleket battı, küfrediyor durmadan Türkiye. İşte ona ne yapacaksın? O yüzden işi olan alır, işi olmayan zaten dünyada versin küfreder. Saygılar, hürmetler, iyi günler.